Herkese merhabalar. Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Hande Çinkitaş. Hande Çinkitaş'ı bilmeyen yoktur artık Türkiye'de. Çağla Tuğaltay ve Hande Çinkitaş. Birinin katili bulundu, diğerine umut oldu demiştik. İşte umutların suya düştüğü bir an. Tahliye geldi, tahliye kararı geldi. Ben size çok daha ilginç bir şey anlatacağım. Şimdi detaylarıyla anlatayım. üç gün öncesini anlatacağım size. üç gün önce Egemen Çinkitaş'ın bence zaten bizzat kendisinin gönderdiği fake hesapla bana gönderdiği mesajı paylaşacağım. Ama öncelikle şu şok eden tahliye kararından bahsetmek istiyorum size. Nezih Çinkitaş ve Şehnaz Çinkitaş, e, üvey kızının ve kızının, öz kızının cinayetinden katil zanlısı olarak, baş şüpheli olarak tutuklanan ve e, somut delildi galiba o bıçak üzerindeki D N A. Bıçağın keskin tarafındaki D N A ile ilgili olarak e, Nezih Çinkitaş tutuklanmıştı. Çünkü Nezih Çinkitaş'ın bir savunması vardı. Olay yeri inceleme ekibi geldiğinde ben onlara e, gözümü alan, gözüme parlayan yerdeki bıçağı görüp keskin tarafından tutup onlara teslim ettim demişti. Çokça şeyler söyledi tabii bunun yanında e, birçok sözü vardı. Gerçeğin Peşinde programına yıllar evvel de katılmıştı Nezih Çinkitaş, aynı zamanda Şehnaz Çinkitaş. Birçok olay anlattılar, o günle ilgili birçok şey anlattılar. Kafalarında birçok sahne vardı, onları canlandırdılar, onları anlattılar. Tek bir şeyden bahsetmediler. Hande Çinkitaş'ın odasındaki açık pencereden hiç bahsetmediler. Böyle bir şeyi atlamış, unutmuş, kaçırmış olamayacakları için sonradan bugün tahliye kararına da yardımcı olduğu düşünülen bu iddiayı ortaya attılar. Dediler ki Hande Çinkitaş katta oturuyorduk ve Hande Çinkitaş'ın odasının penceresi açıktı. Oraya birisi merdiven yardımıyla çıkıp bu cinayeti işlemiş gitmiş olabilir. Buna kim inanır derseniz vallahi görünen o ki hakim inanmış. Bugün e, denetimli serbestlik de değil bu, ne ev hapsi. Ev hapsinden. Ev hapsi ne oluyor? Belli bir metrekarenin dışına çıkamıyorlar mı? Verdikleri evlerin ikametlerinin dışına çıkamıyorlar mı? İkisi aynı evde mi ev hapsine girecekler? Ayrı ayrı mı ev hapsine girecekler? Bu ev hapsi Temmuz'a kadar devam edecek. Temmuz'da bir mahkemeleri daha var. Ve e, sizce ev hapsi için fazla genç değiller mi? Hani bazen çok yaşlı insanlar suç işlediğinde ev hapsi veriyorlar biliyorum ama bu insanlar için ev hapsi özellikle bu kadar vahşi bir cinayetle, olay yeri bu kadar değiştirilmiş, yirmi sene boş, boşuna mı kovalanmış böyle bir cinayette, böyle acımasız bir cinayette ev hapsi sizce reva mı? Ne değişti diyor avukatları Hasan Bey soruyor, diyor ki ne değişti diyor. İnsanları hapse atmak için bir sebebiniz vardı. İşte somut delildi o bıçağın keskin tarafındaki D N A ve Sanırım e, telefon kayıtlarıyla da tutmamıştı. Gittik, e, oturduk, oradaydık, buradaydık dedikleri yerlerde tutmamıştı. Peki neden içeri aldınız bu insanları? Niçin Nezih Çinkitaş ve Şehnaz Çinkitaş'ı hapse attınız? Niçin hapisten çıkarttınız? Değişen dosyada hiçbir şey yok, yeni bir delil yok, kayıt yok, kuyut yok. Neden dışarıdalar? Herkesi çok şaşırtan bir durum gerçekleşti. İşte e, dilimin varmadığı ama artık kafamda tamamıyla hiç şüphelere yer bırakmadan kalan e, bir yapılmaya çalışılan bir amaç var. Çok uzun zamandır bunu böyle kendimiz, kendi ortamımızda konuşuruz. Fakat ne olduğunu, nasıl olduğunu ispat edemeyiz. Ama bence Hande Çinkitaş'ın katil zanlılarının, baş şüphelilerinin ev hapsi e, adı altında dışarı çıkmaları, bırakılmış olmalarının bence bir sebebi var. E, hukuk sistemimizle ilgili değil, hukuk sistemimizde, anayasamızda gayet güzel. Fakat e, bile isteye böyle cezaların verilmemiş olmasının sizin bizim böyle isyanlarımızın artık başka bir şeye diretmemizi, işte o diretmek istediğimiz şeyin diretilmesini arzu ettikleri için bunun bir sistematik yöntem olduğunu düşünüyorum. Özellikle böyle göz önündeki cinayetlere böyle kararlar veriliyor ki hepimiz isyan ede duralım. Sonunda diyelim ki peki ya tamam dediğiniz gibi olsun. İşte o da gelsin. Adını bile anmayacağım ama işte onu da getirin, onu da getirin o zaman diyelim diye yapılmış olduğunu düşünüyorum. Başka hiçbir açıklaması olamaz. Gelelim üç gün önce bana atılan, fake bir hesaptan atılan ki kendisinin Egemen Çinkitaş olduğunu düşündüğüm kişinin bana Egemen Çinkitaş'ın postunu göndermiş. Benimle hiçbir ilişiği yok, takipçim değil, hiçbir şeyim değil. Öylece göndermiş. Kimmiş? Ne göndermiş? Egemen Çinkitaş annesinin, güzeller güzeli annesinin, nur yüzlü annesinin fotoğrafının altına yazmış. Annem Şehnaz Çinkitaş, rahmetli ablam Hande Çinkitaş davasında kendisini sonuna kadar savunmuş ve çözülen kanıtlar, kamera kayıtları ve şahitlerle suçsuz olduğu anlaşılmıştır. Kanallarla birlikte oraya giden yalancı şahitler hakkında kime gidecek ve hakkını sonuna kadar arayacaktır. Annem için katil Şehnaz cinayeti o işledi diyenlere, cinayeti işledikten sonra genel olarak evi temizledi diyenlere ve son olarak annem cezaevine girince dedikodu arkadaşları ile sohbet eden ve televizyon karşısında göbek atan koca karılara ve teyzelere duyurulur diye bana da göndermiş. Şöyle söyleyeyim. Eğer Şehnaz Çinkitaş ve Nezih Çinkitaş bu işin içerisinde değilse, sen zaten babanla ilgili Egemen inanılmaz e, insanı sarsan şeyler söyledin. Cinsel istismar dedin, cinsel taciz, her şey söyledin babanla ilgili.
Ee, babana burada bir şey demiyorsun, doğru. Anne, annenin kurtulmasını istiyorsun. Şu kadar söyleyeyim. Anneni haksız yere hapse attıysalar bence biraz bunu araştırmalısın. Bir bakmalısın sağına soluna. Neden serbest bırakıldı? Neden içeri alındı? Önce bunu araştırmalısın. Sonra kimse bu olayla ilgili göbek atmadı, atamaz. Ortada bir can var. Senin üvey kardeşin Hande Çinkitaş. Onun katili aranıyor. Bak burada katiliyle ilgili hiçbir gözdağı vermemişsin. Mesela o göbek atan teyzelere gözdağı vermişsiniz kendinizce. Ee, ama hiç kimse ne senin ailenden ne Nezih Çinkitaş'ın ailesinden hiç kimse bu kızın katilini aramadı. Çünkü siz bu canın, bu meleğin katilini zaten hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Onun için hiçbir zaman ağzınızdan e, bu kızın katili yakalanacak, gerçek katil tutuklanacak, şöyle olacak, böyle olacak diye bir söz söylemediniz. Birbirinize düştünüz. Birbirinizin en mahremin, en sapıkça şeylerini ortaya döktünüz. Annen babana düştü, baban annene düştü, sen hepsine düştün. Bir ara sen annene de düştün, sonra gittin babana e, işte bildiklerini anlattın, iftira diyemem. Bence çok haklısındır. Kesinlikle söylediklerin babanla ilgili doğru şeylerdir. Şimdi bu üç gün önce size öyle bir umut ışığı doğdu ve bu bilgi sana nereden geldi? Bu olay bugün gerçekleşti. Üç gün önce annenin çıkacağını nereden öğrendin? Sağlam bilgiyi nereden aldın? E, hakimin vereceği kararı siz üç gün önceden nasıl bildiniz? Nasıl öğrendiniz? Çok korkutucu olan bir şey var. E, zihin, bazı zihinlere destek çıkan, sırt çıkan, arka çıkan e, üst akıllar var yani. Hani sizinki bu kadar ama onlar biraz daha iyiler. He, şey yani iyilik mahiyetinde değil yani zeka olarak. Bu konuyla ilgili insanın ne şevki kırılıyor derseniz, şimdi orada Çağla Tuğaltay'ın annesi de oturuyor ya. Hani bakıyor yani, görüyor kadın, diyor ben yirmi sene yirmi bir sene katil peşinde koştum. Tutuklasalar demek böyle üç dört ay sonra benimkini de salıverecekler diye düşünüyor olabilir ki doğru düşünüyor. Ben de olsam ben de böyle düşünürüm. Ee, bu davanın takipçisi olacağız dedi Serap Paköz e, ve avukat Hasan Bey. E, olacaklardır muhakkak. Bir şey değiştirir mi? Üst mahkemeye gideceğiz dediler. Temyize gideceğiz dediler. E, ne olur? Ne değişir? Olması gerektiği gibi olur. Yapılması gerektiği gibi yapılır. Hande Çinkitaş'la ilgili benim için e, ikinci bir cinayet daha işlenmiştir. Hande'yi öldürüp ilk cinayeti işlediler. Şimdi annesini öldürmeye çalışıyorlar. Handan Hanım Hande'nin arkasında duran tek kişi. Tek kişi. Bizle beraber çok ama onun annesi olarak arkasında duran bu kadının sürekli kalbine hançeri saplıyorlar. Ölene kadar. Arkasını savunmayana kadar, sesi çıkmayana kadar o hançeri saplıyorlar. Handan Hanım çok üzgündü.
Mesaj atmaya elim gitmedi yani. Hani o çocuk oyuncağı gibi. Yakalandılar. Gözünüz aydın Handan Hanım. Tekrar e, çok üzgünüm, geçmiş olsun. Yine salı verildiler. Yani bu neyle oynuyorlar? Gerçekten insan hayatıyla oynuyorlar. Handan Hanım'ın halini, duruşunu, sesi kısılmış artık. Yani kendinden geçmiş kadın. yirmi yıldır evladının katilini arıyor. Katil dibinde çıkıyor. Sonra diyorlar ki o değil. Pencereden biri girmiş. Var mı kanıt? Yok. Olay yeri inceleme pencerenin açık olduğunu yazmış mı? Yazmamış. Nereden söylüyorsunuz? Bunu nereden uyduruyorsunuz? Kaynak, kaynak bir tarafımız. Bir taraflarına dayanarak tahliye edildiler. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bu konuyla ilgili gelişmeleri ben de takip edeceğim.